Merhaba, 11 Eylül 2020 matematik ödevimizi gözden geçireceğiz. Siz ödevlerinizi yaptınız zaten. Şimdi hep birlikte kontrol edelim. Konu paralarımız. Çocuklarım, paralarımız daha önce de konuştuğumuz gibi para bir değişim aracıdır. Üretilen mal veya hizmetleri satın almada, satmada kullanılan bir değişim aracıdır. Her ülkenin kendi para birimi vardır. Bizim para birimimiz Türk lirası. Paralarımız çocuklarım kağıt paralar ve madeni paralar olmak üzere iki çeşittir. Kağıt paralarımız nelermiş bakalım. En büyük kağıt paramız 200 lira, sonra 100 lira, 50 lira. Burada da kağıt paralarımızın iki yüzünün fotoğrafları var, görselleri var. Sonra 20 lira, 10 lira ve 5 lira. Bunlar kağıt paralarımız. En büyük kağıt paramız 200 lira, en küçük kağıt paramız 5 lira. Bir de madeni paralarımız var. Ona bozuk para da deriz, demir para da deriz. Madeni paralarımız ise 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve 1 kuruştur. En büyük madeni paramız 1 liradır. En küçük madeni paramız ise 1 liradır. 1 kuruştur, özür dilerim. 1 lira aynı zamanda 100 kuruşa eşittir. Yani 2 tane 50 kuruş 1 lira eder, 100 kuruş eder. Şimdi paralarımızla ilgili soruları cevaplayarak bilgilerimizi pekiştirelim. 3 tane 25 kuruşa nokta nokta tane 5 kuruş eklersem 1 lira olur. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu bu tür problemlerde. Bakın soru lira olarak verilmiş, sorulmuş ama verilen kuruş. Çocuklarım işlem yapabilmemiz için hepsinin aynı birimden olması lazım. Ya hepsi kuruş olacak ya hepsi lira olacak. Bizim şu bilgimiz duruyor değil mi? Cebimizde dursun bu bilgimiz. 1 lira 100 kuruşa eşit. Benim kaç kuruşum var? 3 tane 25 kuruşum var. 3 tane 25 kuruş 75 kuruş eder. Şimdi ben bu 75 kuruşu, şu 75 kuruşu kaç tane eklersem diyor ya, 100 kuruşa tamamlamam gerekiyor. O zaman 100'den 75'i çıkarırım. 25 kuruşa ihtiyacım var. Kaç tane 5 kuruş diyor? Şöyle düşüneceğiz. 25'in içinde kaç tane 5 vardır? 25'in içinde kaç tane 5 vardır? 25'i 5'e bölerim.
Ve 25'e kadar beşer beşer sayarım. 5, 10, 15, 20, 25. Yani 5 tane 5 kuruşa ihtiyacım var. Evet, ikinci soru. En küçük madeni paramız nokta nokta kuruştur. 1 kuruştur. En büyük değerdeki kağıt paramız 200 liradır. 10 tane nokta nokta kuruş 1 lira eder. Burada yine niye dikkat ediyoruz? Bakın lira ve kuruş. Ne dedik? İşlem yapabilmek için ya hepsi kuruş olacak ya hepsi lira olacak. Biri kuruş, biri lira değil. Şimdi 1 lira kaç kuruştu? 100 kuruştu. 10 tane acaba 10 tane kaç kuruş? Yani 100'ün içinde 10 tane kaç kuruş var? 100'ü 10'a böldüm. Onar onar 100'e kadar saydım. 10 tane 10 kuruş 1 lira eder. Cebimde 6 liram var. Bunlardan 3 tanesi 1 lira, nokta nokta tanesi de 50 kuruştur. Şimdi 6 liranın 3 tanesi 1 liraysa acaba kaç tanesi 50 kuruş eder? Yine ne yapıyoruz? Kuruş ve liraya dikkat ediyoruz. 6 lira çocuklar 1 lira 100 kuruştu. O zaman 6 lira 600 kuruş eder. 3 tanesi 1 liraymış. Yani 300 kuruş. 3 lira 300 kuruş eder. Geri kalan 300'ü de 50 kuruş diyor ya. Şöyle düşüneceğiz. 300'ün içinde kaç tane 50 var? 300 kuruşun içinde kaç tane 50 kuruş var? 300'e kadar 50'şer 50'şer sayarız. 50, 100, 150, 200, 250, 300. 6 tanesi eder. Elimde madeni paralarımızın hepsinden birer tane var. Elimde toplam nokta nokta lira, nokta nokta kuruş var. Şimdi şu 1 lira, 50 kuruş, 25 daha 75 kuruş, 10 daha 85 kuruş, 5 daha 90 kuruş, 91 kuruş. Kaç lira varmış? Bu lira 1 lira ve 91 kuruş var.
85 kuruşa nokta nokta kuruş daha eklersem 1 lira olur. Evet, şimdi lira ve kuruşa dikkat ediyoruz. Kaç kuruş diye sorduğu için cebimizdeki bilgiyi buraya yazıyoruz. 1 lira 100 kuruştur. Benim kaç kuruşum var? 85 kuruş. 100'e kaç eklersem, 85'e kaç eklersem 100 eder. O zaman 100'den 85'i çıkarırım. 15 kuruş. 1 liranın 35 kuruşunu harcarsam geriye nokta nokta kuruş kalır. 1 lira 100 kuruştu. 100 kuruştan 35 kuruşu çıkarırım. 65 kuruş kalır. 3 liraya tanesi 25 kuruş olan kalemlerden nokta nokta tane alabilirim. Bir tanesi 25 kuruşmuş kalemlerin. 1 liranın içinde 4 tane 25 kuruş var. Yani 1 liraya 4 tane kalem alıyorum. O zaman 3 liraya da 4 ile çarparım, 12 kalem alabilirim. Yani şöyle 1 liraya 4 kalem, o zaman 3 liranın içinde de 4 tane var. 12 kalem alabilirim. Şimdi paraları en başta yazan miktara tamamlayacağız. 1 lira. Şimdi buradaki demir paraları 1 liraya tamamlayacağız. Yani 100 kuruşa. Sayalım. 50, 75, 85, 95. 1 lira 100 kuruştu değil mi? 100 kuruş olması için 95'e 5 kuruş eklemeliyim. 3 liraya tamamlamak için ise 1, 2, şurada 50 kuruş eder. Yani kaç kuruş daha eklemem lazım? 2 lira 50 kuruşum var. 3 lira olması için 50 kuruş daha eklemeliyim. 25 lira olması için 10, 15, 20. O zaman 5 lira eklemeliyim. Lira ve kuruş olmasına dikkat ediyoruz. 50 lira, 20 lira daha 70 lira eder. 85 lira olması için 15 lira eklememiz gerekiyor. 37 lira. Burada kaç lira var? 20, 10 daha 30. 37 olması için 7 lira eklemeliyim. 26 lira olması isteniyor. 10 liramız var. Kaç lira eklememiz gerek? 16 lira.
42 lira olması için 20 liraya 22 lira eklememiz gerekiyor. Teneffüs zamanı. Hadi bakalım. Süt içebilirsin, meyve yiyebilirsin, oyun oynayabilirsin. Dinlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.